The Walking Dead bölüm dört. Yapım Film Dünyası. Uyarı: gerçek Walking Dead'den farklıdır. Yani hayal ürünüdür. Tık tık tık. Ne oluyor lan? <gasps> Siz de kimsiniz? Kim o diyeceksin? Uyanın! Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> İşte bunlardı. Aa, neler oluyor? Şimdi elinizdeki her şey bizim. <laughs> Ne oluyor ya? Neler oluyor burada? Aa! O silah sesi de neydi? Neler oluyor? Hop dedik, ne oluyor lan? Hayır. Çabuk. Vuruldu. Bunu iyileştirmen gerekiyor. Tamam. Umarım iyileşir. Tamam. Elinizdeki her şey bizim. Hayır. Buna izin veremeyiz. Ne diyeyim artık? Ne yapacağız acaba? Hmm. Şimdi elinizdeki her şeyi ya bize verin ya da ölürsünüz. Neden dalmıyoruz? Sayıca üstünüz. Sayıca üstünüz ama zararla kalkan yoktan öyle değil miydi? Her neyse, atasözü şey yapıyor. Zararla kalkan zararla oturur muydu? Her neyse. Onlara saldıramayız. Neden? İşte bizi belki de birkaç adamımızı öldürürler. Sabotaj. Tamam, her şeyiniz sizin. Ne oluyor lan? Sakın kıpırdamayın, ikinizi de vururum. Vururum. Hiç uğraşmam, vururum. Hop. Hop. Az daha vuruluyordum be. Hop. Hop. Önümü kuşatmayın bakayım. Şimdi sayıca daha da üstünüz. Artık bizi öldüremezsin. Öldüremem. Ama kaçabilirim. Ah!
Yakala onu Daryl, tamam. Hmm, gel buraya. Peki. Ben iyiyim. Sadece ayağımdan vuruldum. İyisin değil mi? Hadi gel. İyisin. Of ya, nasıl elimizden kaçırdık. Bir de bize artistik taslıyordu. Den şunları bir yere at ya da göm, bir şey yap ya. Zombiler bunların kokusunu alıp buraya gelebilir. Şunları bari atayım bir yere de zombiler yesin ya. Hmm. İnşallah ölürsünüz. Hmm. Hop. Ha, beni vuramazsın. Seni vururum. Hmm. Beni vuramazsın dedim. Beni bırak gideyim. Bize yaptığın onca şeyden sonra mı? Bir kızı öldürdüğünün farkında mısın? Öldürmedim. Sadece ayağından vurdum. Ha, ikisi de sayılır. Her neyse geri dönsem daha iyi olacak. Onu buldun mu? Buldum da kaçtım. Bu adamı elimizden asla kaçırmamalıydık ya. Umarım iyilerdir. İyisin değil mi? Hadi gel eve gidelim. Durumu nasıl? İyi sayılır. Ama ölebilir. Hayata tutunması gerek. Umarım kurtulur. Ah, telsiz iyi durumda. Artık sorunum yok. Ah. İyisin değil mi? İyiyim. Merak etme beni. İkisi de uyuyor. Her neyse. Bir şey sorabilir miyim? Evet. Eğer zombiler burayı bulursa ne yapacağız? Bak şu bizim karavanımız. Biz bu karavanla her yere seyahat ediyoruz. Eğer zombiler burayı bulursa bu karavanla buradan kaçacağız. Ha, tamam. Ah, çok sıkıldım. Bırakmak da istemiyorum ki telsizi. Her an biri arayabilir. Hmm, uykum geldi. Ben eve gidiyorum. Hmm, ben de yatayım bari. Akşam oluyor. Hadi iyisin değil mi? İyiyim. Ben de uyuyayım bari.